Merhaba değerli izleyiciler, haftanın ikinci video yorumunda yine birlikteyiz. Bu videonun başlığını doları bırak altına bak şeklinde bir uyarı niteliğinde başlıkla size hitap etmek istedim. Hafta başındaki video yorumunda belirtmiştim. Çarşamba günü önemli olacak. Çarşamba günü Amerika'dan açıklanacak enflasyon verisi, Nisan ayı enflasyon verisi ve perakende satışlar piyasaları belirleyecek demiştim. Nitekim beklentilerden olumlu gelen bir enflasyon verisi oluştu ve bu da Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz indiriminde biraz da elini güçlendirdi. Beklenti bu yönde olunca da tabii dolar endeksinde ve dolar paritesinde bir miktar geri çekilmeler söz konusu oldu. Aynı şekilde Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri de geriledi. Böyle olunca da altın bundan destek aldı ve altın 2345 dolarlar 50 dolarlar seviyesinden bir anda 2390-2392 dolarlara kadar yükseldi. Şu anda da 2389 dolarlardan işlem görüyor. Bundan böyle yine Amerika'dan gelecek ekonomik veriler ve Avrupa'dan gelecek yarın itibariyle enflasyon verisi var. Orada da enflasyonda bir geri çekilme söz konusu olursa o zaman Avrupa Merkez Bankası'nın eli de rahatlayacak ve Avrupa Merkez Bankası belki Amerikan Merkez Bankası'ndan daha önce faiz indirimine başlayacak. Bütün bu gelişmeler faiz konusunda altını bir miktar desteklemiş durumda ama aslında altın daha önce de belirttiğim gibi jeopolitik gerginliklerden daha çok destek alıyor. Nitekim işte Ukrayna, Rusya savaşı, yine İsrail-Filistin savaşı, bir taraftan da şu anda biraz gündemde olmayan gibi görünen İran-İsrail gerginliği, diğer taraftan Tayvan-Çin gerginliği, bunlar tabii ki altın fiyatını destekliyor. Bir de dünyada her ne kadar Dünya Bankası Başkanı geçtiğimiz günlerde enflasyonda, dünya enflasyonunda gerileme olacak veya oluyor şeklinde açıklamalar yapılsa da pek göstergeler o yönde değil. O bakımdan dünyadaki enflasyonu da bir noktada fiyatlıyor altın fiyatı. Yani oradan da destek alıyor ve özellikle merkez bankalarının, her zaman söylüyorum, altın alımları devam ediyor. Bunda Çin başta geliyor. Bütün bunlar altının bir miktar dinlenme sürecini geçirdiğimiz Nisan ayı itibariyle şimdi Mayıs'ta biraz daha toparlanma seviyesine geçtiğimizi gösteriyor ve muhtemelen 2395-2393 doların seviyelerin üzerinde kaldığı takdirde 2405-2435 daha önce gördüğü direnç seviyesini test edecek gibi görünüyor. Tabii orta ve uzun vadeli veyahut da sene sonuna kadar olan beklentilerde çok fazla bir değişiklik yok. Her halükarda gerek Amerika'dan gerekse Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentisi altını destekleyecektir diye düşünüyorum. Ama yine tekrarlamak istiyorum. Jeopolitik gerginlikler altında daha fazla yansıma buluyor. Bu arada bizde ise hafta başında açıklanan hükümetin tasarruf tedbirleri konusunda çok tatmin edici bir gelişme olmadı. Tabii ki bir başlangıçtı belki bu tasarruf tedbirleri ama onu da yine vatandaş ve iş dünyası görmek istiyordu. Fakat çok tatmin olmadı.
Ama bu arada döviz girdisi biraz daha artmaya başladı. Özellikle borsada yabancı yatırımcı girişi olduğunu görüyoruz ve serbest piyasadaki döviz fiyatıyla banka arası piyasa arasında makasın hala açık olduğunu, örneğin serbest piyasada dolar 32 lira 15 kuruş, 32 lira 10 kuruş seviyesindeyken banka arası piyasada 32 lira 21 kuruştan işlem görüyor. Tabii doların veya dolar endeksinin bir miktar gerilemesi euroyu destek oldu. 35 TL seviyelerinin üzerinde banka arası piyasada işlem görüyor. Serbest piyasada ise 34 lira 80-85 kuruş seviyesinden işlem görüyor. Bu arada altının dış piyasa fiyatı ile iç piyasa fiyatı arasında da bir miktar özellikle farkın kilogram dolar cinsindeki farkın azaldığını görüyoruz. Daha önce biliyorsunuz hep işte 1500, 2000, 2500 dolarlardan bahsediyorduk bu şeyi farkı. Son olarak altın ithalatı ile ilgili kotanın gerekçeleri yine Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından açıklanmasından sonra piyasa biraz bunda tatmin olmuş gibi de görünüyor. İçeride de altın talebinin biraz daha sınırlandığını da görüyoruz. Özellikle faizlerin yüksek olması nedeniyle, ama hala fiziki talep bir noktada devam ediyor. Çünkü her ne kadar işte tasarruf tedbirleri açıklanmış olsa bile dün itibariyle özellikle köprü ve otoyollarda yapılan zamların ve aynı zamanda İstanbul'da suya yapılan zamın enflasyonu tetikleyeceği beklentisi söz konusu. Her ne kadar çalışanların yılın ikinci yarısında zam yapılmayacağı şeklinde açıklamalar olsa bile enflasyon düşüşü konusunda hala tatmin olmuş bir kitle yok. Yani daha doğrusu vatandaş çok fazla tatmin olmuş değil. O bakımdan parasının değerini korumak için de özellikle mütedeyyin olan vatandaşlar yine altın almaya devam ediyor. Bir miktar satışlar da var ama bunların daha sınırlı olduğunu görüyoruz. Alımların çok yüklü miktarda değil, daha küçük montanlı ve yaygın bir şekilde olduğunu da altını yine çizmek isterim. Bu da altını bir noktada destekliyor ama dış piyasa ile iç piyasa arasındaki farkın daha önce 160 dolarlara kadar ons bazında bu farkın açıldığını gördüğümüz dönemden şimdilerde artık bu farkın 20-22 dolarlar ons bazında fark olduğunu ve kilogram dolar bazında da 750 dolar seviyesinde olduğunu, yani dış piyasadaki fiyatla iç piyasadaki fiyat kilogram dolar bazında 750-700 dolar civarında bir makasın daraldığını görüyoruz. Bu noktada içeride 24 ayar altının gram fiyatı da dün itibariyle 2450 TL seviyelerinden, hatta 60 TL seviyelerinden başladıktan sonra 2480-2475 TL'ye kadar yükseldi. Bugün de bu seviyelerden açılıp muhtemelen 2500 TL seviyelerini göreceğiz diye düşünüyorum. Daha önce 2500-2600 TL seviyelerini, ki 2630 en yüksek direnç, son dönemin en yüksek seviyesiydi.
Bu seviyenin aşağısında kalmış olması, çünkü altının onsu da o zaman 2400 dolar seviyelerindeydi. Ama buna rağmen içeride bir miktar böyle daha aşağıda kalmasının gerekçesi dediğim gibi dış piyasa ile iç piyasa arasındaki farkın bir miktar kapanmasından kaynaklanıyor. Ama her halükarda 2600, 2650 hatta 2750 TL seviyelerini önümüzdeki aylar veya seanslar itibariyle görebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bir taraftan dolar TL çarpanı çok etkili değil artık. Yani 32 lira seviyesinde sabit gibi görünüyor. Ama altının onsunda biraz önce bahsettiğim gibi 2400 ve üzerinde fiyat oluşmaya başladığında bunun muhakkak gram TL'de yansıması olacaktır. Döviz fiyatları şu anda Merkez Bankası'nın kontrollü fiyat oluşumu çerçevesinde oldukça sakin bir seyir izliyor. Diğer taraftan Türk lirası, yani dolar cinsinden Türk lirasına dönüş ve Türk lirası cinsinden mevduatta bir miktar konuşlanma olduğunu görüyoruz. Faizlerin yüksek olması nedeniyle her ne kadar geçtiğimiz günlerde bir miktar gerileme olsa bile hala faizin %50'ler ve %45'ler seviyesinde olduğu mevduat faizlerinin değişik bankalara göre de bu miktarın veya bir oranın değişebildiğini de görüyoruz. O bakımdan şu anda Merkez Bankası bankalardan bir miktar döviz alarak rezervlerini de arttırdığını da görüyoruz. Alınan tedbirler tabii birdenbire çok yansıma hemen bulabilecek bir konuda değil. Çünkü bir taraftan siyasi ilişkiler, bir taraftan dış ve iç siyasi gelişmeler, jeopolitik gerginlikler, diğer taraftan ekonominin işte yavaş yavaş o tedirgin dönemden bir miktar o tedirginliğin temkinli olarak biraz azalması da buna etkili oluyor. Ama mütedeyyin olan vatandaşların her halükarda altına yöneldiğini görüyoruz. Yani dolayısıyla burada yaz ayları itibariyle benim beklentim dövizde çok fazla bir hareketlilik olmayacak. Bunda daha önceki videoda da söylediğim gibi turizm mevsiminin başlamasının da bir miktar etkisi olacak diye düşünüyorum. O bakımdan dövizi bırak altına bak demek bundan kaynaklanıyor ve bundan böyle de altının bu sene önünün açık olduğunu hem dış piyasa itibariyle hem iç piyasa itibariyle açık olduğunu görüyoruz. Faizler bu noktada olsa bile, biraz daha yükselse bile faizle çok fazla ilişkisi olmayan vatandaşların faiz yerine parasının değerini korumak için altını tercih ettiği de biliniyor. Ve bu tercih de böyle devam ediyor. Tabii altın biraz daha finansal okuryazarlığı yüksek olan vatandaşlarımızın veya yatırımcıların altını sertifika olarak da veya altın fonu olarak da değerlendirdiğini görüyoruz. Ama fiziki tercih edenler de yine piyasadan altın almayı daha kendilerine göre uygun görüyorlar diyebilirim. Belirteyim, altın satışları daha ziyade ya araba almak için veyahut da konut almak için ihtiyaç karşılığı olarak birikimlerinde altın varsa bunları satmak için daha ziyade satışların olduğunu görüyoruz. Ama gerek işte ay başlarında kira gelirleri olanlar veyahut da emekli olup veyahut da işte belirli bir aylık geliri olanlar bundan tasarruf edebildikleri miktar kadar altın alımlarını, bunu da Cumhuriyet altını, gram altın şeklinde devam ediyor. Darphane ürünlerinde biraz daha artık tedarikte sıkıntının ortadan kalkmasıyla beraber işçilik dediğimiz piyasa fiyatı ile altın fiyatı arasındaki marjın da kapandığını görüyoruz. Her türlü altın şu anda piyasada bulunabiliyor. Aslında bu geçtiğimiz günlerdeki o geri çekilmelerde altın için bir alım fırsatı oluşturmuştu. Hala bu alım fırsatının olduğunu ben düşünüyorum. Ama portföylerde %30, %40 ancak altın bulundurulmalı. Bunun dışında gümüş fiyatlarında küçük çaplı yukarı yönlü seyirler görüyoruz. Bunu platin ve paladyumda da yansımaları oluyor. Esasında endüstriyel metal olarak baktığımızda esas göstergenin bakır fiyatları olduğunu söylemek daha doğru. Çünkü bakır fiyatları tonu 10 bin dolardan şu anda 11 bin dolarlara kadar çıkmış durumda. Daha geçtiğimiz bir ay önce 9500 dolarlar seviyesindeydi. Hatta daha aşağıdaydı. Dolayısıyla özellikle Çin'de üretimin bir miktar artmasıyla beraber endüstriyel metal fiyatlarında da yukarı yönlü bir seyir var. Gümüşteki artışın da tasarruf amacından ziyade endüstriyel metal özelliği fiyatlandığı için böyle bir seviyede şu anda 28 doların üzerinde. Daha önce de 29 dolarlar seviyelerini görmüştük. Yine oraları kadar tırmanıp oradan geri çekilmeler olabilir. Altınla beraber yükselirken yükseliyor, biraz belki altının üzerinde de yükseldiğini görüyoruz ama düşerken de altından daha fazla düştüğünü de göz ardı etmemek gerekiyor. Ve her zaman söylüyorum, özellikle gümüş alacak olanların aracı kurumların ekranlarından dolar bazında, dolar ons bazında alıp satmaları daha uygun olur diye düşünüyorum. Örneğin şu anda 29 dolarlar seviyesi belki kısa vadeli satış için uygun olabilir. Ama geri çekilmelerde de 26-26,5 dolar ons seviyeleri de kısa vadeli alım için uygun olabilir diye de altını çizmek isterim. Dolayısıyla %40 altın bulundurulmalı. Belki %5, %10 yine dediğim gibi kaydi olarak gümüş bulundurulabilir. Bunun dışında borsada yine temeli sağlam hisseleri tercih etmek daha doğru diye düşünüyorum. Orada da orta ve uzun vadeli düşünerek %30 civarında hisse bulundurulabilir ama bunun 5 adedi geçmemesi gerekir kontrol edilebilmesi açısından. Bunun dışında Türk lirası varlıklarında da iyi getiriler var. Hem faizde hem de Türk lirası işte piyasa yatırımları gibi şeyler var, fonlar var. Bunlardan istifade edilebilir. Dolayısıyla şimdi piyasalarda temkinli bir duruşun olduğunu görüyoruz. Ama her an bu temkinli duruş, gelecek açıklamalar, ekonomideki gelişmeler, dış piyasalardaki gelişmeler de yön değiştirebiliyor. Dolayısıyla benim haftanın ikinci videosunda size anlatabileceklerim bunlar. Dolayısıyla Şu anda pozisyonları korumak ve bu şekilde bir portföy oluşturmak muhtemelen sizi üzmeyecektir diye düşünüyorum. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hafta başındaki videoda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.